Sevgili dostum, Paris İklim Antlaşması gündemiyle hep birlikteyiz. Bu Paris İklim Antlaşması daha önce birkaç yıl öncesine kadar dünyada daha farklı bir şekilde gündemde yer alıyordu. Özellikle Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduğu sırada bu Paris İklim Antlaşması istenilen şekilde gelişmedi, ilerlemedi. Çünkü Trump buna engel oluyordu. Çünkü Trump bunun gerçekliğine inanmıyordu. Ki bu konuda haklıydı. Bu konuda Trump'ı destekliyoruz. Ve Trump'ı al aşağı etmek için koronavirüs pandemisinden faydalandılar. Ve Trump birçok global, küresel bu derin Siyonist güçlerin planlarına engel olduğu için onu devirmek zorunda kaldılar. Ve Trump'ın o engel olduğu o global büyük zararlı planlardan bir tanesi de bu Paris İklim Antlaşması'ydı. Trump gider gitmez yerine gelen Biden bu Paris İklim Antlaşması'nı yürürlüğe koyacağını ilan etti. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız ABD ziyaretinden sonra hemen biz meclis açılır açılmaz bunu yasalaştıracağız dediler. Bu konuda Yeni Dünya Partisi olarak görüşlerimiz ve gördüğümüz nedir? Bunları paylaşmak üzere hep birlikteyiz. Öncelikle Yeni Dünya Partisi bütün partilerden daha çevreci bir partidir. İklime daha duyarlı bir partidir. Hayvan haklarına daha duyarlı bir partidir. Biz bütün dünyayı insanlık ailesinin yegane hanesi ve yuvası olarak görmekteyiz. Ve gökyüzünü hepimizin çatısı olarak görmekteyiz. Bütün insanlığı Adem ve Havva'nın çocukları olarak insanlık ailesinin bir ferdi olarak görmekteyiz. Ve biz biliyoruz ki bizim burada yaptığımız bazı şeyler kutuplardaki buzulların erimesine sebep oluyorsa buraya sorumluluğumuz olduğu gibi kutuplara da sorumluluğumuz vardır. Eğer kutuplardaki bir buzul erimesi iklim değişikliğine sebebiyet veriyorsa ve o iklim değişikliğinden kaynaklı olarak benim Mardin'deki çiftçim kuraklık yaşıyorsa, susuzluk yaşıyorsa o zaman bizim daima ifade ettiğimiz gibi Mardin ne kadar bizimse kutuplar da o kadar bizimdir. Diyarbakır ne kadar bizimse Londra da o kadar bizimdir ve hepsine, bütün bu dünyanın her yerine, akarsularına, göllerine, denizlerine, okyanuslarına, ormanlarına ve hayvanlarına, her şeyine sahip çıkmamız ve onların doğal işleyişine yardımcı olmamız lazım. Aksi takdirde bunun zararını insanlar görüyor. Sevgili dostum, Paris İklim Antlaşması başta bakıldığı zaman bu çevreyle ilgiliymiş, iklimle ilgiliymiş gibi gelebilir.
Biz Yeni Dünya Partisi olarak bu doğaya karşı olan duruşumuzu ifade ettikten sonra Paris İklim Antlaşması'ndan ne anladığımızı ifade etmek istiyoruz ki söyleyeceklerimiz bugüne kadar herkesin klasikleşmiş şekliyle söylediklerinden farklı olacaktır. Bu Paris İklim Antlaşması aslında bir hileli, bir aldatmalı, bir ne yazık ki göz boyamadır. Nasıl ki İstanbul Sözleşmesi ile sadece kadına şiddeti ön plana çıkararak, sadece bu kadına şiddeti önlüyormuş, engelliyormuş algısı oluşturarak perde arkasında aile kavramını ortadan kaldırdılar, aileleri yıktılar, eşcinselliği meşru ve haklı olarak göstermeye çalıştılar ve bunun gibi nasıl birçok daha altyapısı varsa bu işte Paris İklim Antlaşması da İstanbul Sözleşmesi gibi son derece zararlı ve risklidir. Evet, iklim değişikliği, küresel ısınmayı engellemek üzere kurulmuş olan bu iklim antlaşması bu şekilde algı oluşturuluyor olmasına rağmen aslında asıl hedefin bunun ötesinde olduğunu görüyoruz. Birincisi hedef şu. Sözüm ona küresel ısınmayı geriletmek için, o yüksekliği durdurmak için yapılması gerekenler var. Bunları da sera gazına ve karbon emisyonuna bağlıyorlar. Tamam da bu Paris Barış İklim Antlaşması'nı bugüne kadar 190'ın üzerinde ülke imzaladı. Bugüne kadar dünyadaki en hızlı şekilde en fazla devlet tarafından imzalanan antlaşma bu Paris İklim Antlaşması'dır. Bu sera gazı ve bu karbon emisyonlarına baktığımız zaman bunları yapan ülkeler bellidir. Bunları yapan ülkeler dünyada G7 ülkeleridir. Bununla beraber Çin'dir, bununla beraber Rusya'dır. Siz eğer bu gaz emisyonundan kaynaklı olarak küresel ısınmayı eğer görüyorsanız ve küresel ısınmanın sebebini ona bağlıyorsanız sizin bu belli ülkelere bu kısıtlamaları ve bu sınırlamaları getirmeniz lazım. Bu Paris İklim Antlaşması en çok aslında Çin'e ticari olarak zarar vermek. Çünkü en fazla fosil yakıtları kullanarak karbon ve gaz salımına ve bu emisyona sebep olan Çin'dir. Ve bununla beraber Rusya ve G7 ülkeleridir. Siz sadece bu küresel ısınmanın sebebi olarak gördüğünüz bu gazları bu sanayileşmeden ve kimyasal atıklardan dolayı bu sanayi tesislerinin filtrasyonun yeterli olmaması sebebiyle bu küresel ısınmayı görüyorsanız belli bu ülkelere bu yaptırımları uygularsanız bu çözülür. Ama bakıyoruz ki mesele bu değil. Neredeyse bütün dünya ülkelerine bunu imzalatmaya çalışıyorlar. Sevgili dostum, aslında bu Paris İklim Antlaşması ile yapılmaya çalışılan şey aslında her ülkenin tarımına, her ülkenin gıdasına, her ülkenin hayvancılığına müdahale etme hakkına sahip olmaktır. Bu Yasalaştıktan sonra bunlarla beraber devamları gelecektir. Daha önce biz bu koronavirüs pandemisi başladığı ilk zamanlarda bile dedik ki bu pandeminin, bu virüsün Paris İklim Antlaşması'yla da bir bağlantısı vardır ve bunlar bir bütünün farklı parçaları gibi gözükse de aynı amaca hizmet etmekteler. Nasıl ki o kapanmaların yaşandığı, dünyada herkesin eve hapsedildiği dönemlerde bu meteorolojik, bu termo haritalardan, yani dünyadaki ısıyı gösteren haritalardan sürekli paylaşım yaparak, bakınız insanlar artık evlerinde karantinada olduklarından dolayı evlerinde kalıyorlar. Haritadaki o kırmızıdan maviye yeşile dönüşleri görüyorsunuz şeklinde insanlara aslında zihinleriyle oynayarak küresel ısınmanın sebeplerinden bir tanesi insan ısısı ve insan nüfusu olduğunu göstermeye çalıştılar. Yani sözüm ona küresel ısınmayı düşürmek için, iklimi dengelemek için sözüm ona insan nüfusunda bir kıyıma gittiler. İnsan nüfusunu azaltıyorlar. Bu koronavirüsü, bu pandemiyi biyolojik bir silah olarak kullanarak buna bağlamaya çalışıyorlar. Ve bunun daha devamı gelecek. Nasıl mı gelecek? Paris İklim Antlaşması'yla yapılacaklardan bir tanesi ki aylardan beridir Bill Gates Vakfı ve bunun türevleri bunun üzerinde çalışıp bunun üzerinde basın vasıtasıyla algı oluşturuyorlar. Nedir o? Yapay ettir. Laboratuvarlarda üretilmiş olan etleri, hem kırmızı eti hem beyaz tavuk etlerini hem de balık etlerini üretmeye çalışıp bunların aslında doğal etlerden daha yararlı ve daha sağlıklı olduğu algısı oluşturulmaya çalışılmakta. Ve küresel ısınmanın sebebi olarak da, yani çocuklara bile söylense kargaların dahi güleceği bir sebep olarak büyükbaş hayvanları göstermekte ve büyükbaş hayvanların hem dışkılarının hem kendilerinin gaz sebebi olduklarını ve küresel ısınmayı tetiklediklerini iddia etmekteler. Ve Paris İklim Antlaşması'yla büyükbaş hayvancılığa müdahale edecekler. Nasıl ki kuş bu gribiyle, domuz gribiyle bir takım tavuklarımıza müdahale edip türleri telef ettiler. Küçük baş hayvanlarımıza müdahale edip onları telef ettiler. Şu anda da bu Paris İklim Antlaşması'yla yapılmaya çalışılan şey gıdaya ve tarıma müdahale etmektir. İklim Antlaşması sebebiyle çok su tükettiği belirtilen ürünler, pamuk gibi, mısır gibi, buğday gibi, mercimek gibi, bunların çok suya ihtiyacı var. Bunlara diyecekler ki sizin bu su tüketiminiz çok fazla olduğu için ve şu anda dünyanın suya ihtiyacı olduğu için siz bu ürünleri tüketmeyeceksiniz. Ne olacak? İnsanlar bu şekilde planlı bir şekilde açlığa mahkum edilecekler. Sevgili dostum, Paris İklim Antlaşması bizim gözümüzde son derece zararlı bir antlaşmadır ve Türkiye'nin imzalamaması gereken bir antlaşmadır.
Ancak ne yazık ki iktidarın bu konuda kararını kesinleştirmiş olduğunu ve bunu yasalaştıracağını görüyoruz. Üzülerek görüyoruz. Biz buradan iktidardaki dostlarımızı, devlet ricalimizi bu vesileyle uyarmak zorunda kalıyoruz. Sevgili dostum, Paris İklim Antlaşması ne yazık ki bir hiledir. Bu konuda yine algılar ve yalanlarla insanlığı kandıracaklar. Bu bir emperyalist, bu bir kapitalist, bu bir global büyük bir projedir. Ve bunun hepsinin temelinde Siyonizm vardır. Yeni Dünya Partisi olarak anti-Siyonist, anti-kapitalist, anti-emperyalist kimliğimiz ve duruşumuzla biz bu Paris İklim Antlaşması'na karşı durmak durumundayız. Paris İklim Antlaşması'yla soframıza müdahale edecekler, ekmeğimize müdahale edecekler, yediğimiz etimize müdahale edecekler. Türkiye'de ve dünyada hayvancılığı kontrol altına alıp bitirme noktasına getirecekler ve hayvanlarımızı telef edecekler. Doğal et yememize izin vermeyecekler ve kendilerinin üretmiş olduğu ne üdüğü belirsiz o sentetik etleri yemek zorunda kalacağız. İşte buna engellemek için, buna engel olmak için bizim bu Paris İklim Antlaşması'nı imzalamamamız gerekiyor. İktidar şu anda bu antlaşmayı imzalayacağını ilan etti. Biz Yeni Dünya Partisi olarak, 2030 kuşağının iktidarı olarak biz Paris İklim Antlaşması'nı makama gelir gelmez, iktidara gelir gelmez reddedeceğimizi, yok sayacağımızı ve iptal edeceğimizi şimdiden duyuruyoruz. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene esenlikler diliyorum.